Değerli takipçiler, e, Aslı Enver'in sevgilisinden ayrılmasıyla birlikte Aslı Enver ve onun e, bir zaman birlikte olduğu ünlü şarkıcı Murat Boz'la ilgili sorular gelmeye başladı. E, Aslı Enver'le Murat Boz'un yaşadığı o güzel ilişki, yaklaşık dört sene süren o büyük aşk ilişkisi hayranları tarafından, onların fanları tarafından hala unutulamamış anlaşılıyor ki. Kendilerini Asmur diyorlardı. Ee, Aslı Enver ve Murat Boz hayranları. Ee, eskilerden beri e, paylaşımlarından, yorumlarından tanıdığım bazı e, isimler, o fanlardan bazıları tekrar bana e, yazmaya başladılar ve soruyorlar iki gündür. Abi Aslı Enver'le Murat Boz tekrar birleşir mi şeklinde. İlginç bir soru, ilginç bir soru. Ee, bu konuyu konuşacağız. Aslı Enver'le Murat Boz iki bin on dokuz senesinde ayrılmışlardı ve Aslı Enver Murat Boz'un evini terk ederek çekip gitmişti. Ee, söylenenler, söylenenler onların e, daha önce üç kere ayrıldığı şeklinde e, bir kopukluk yaşadıklarını biliyorduk ve söylenenler artık son barıştıklarında evlenmek üzere barıştıkları şeklindeydi. Bir daha kesinlikle hayat boyu ayrılmayacak şekilde evlenmek üzere barıştıkları şeklindeydi son barıştıklarında. Ama e, ne yazık ki, ne yazık ki evlenme gerçekleşmedi. Murat Boz ve Aslı Enver ayrıldılar iki bin on dokuz senesinde ve e, fanlarının düşündüğünün aksine bir daha bir araya gelmediler. Murat Boz'un kiminle ne yaşadığını ara ara duyuyorduk, ara ara duyuyorduk ama hiçbir zaman tekrar Aslı Enver'le bir geri dönüş olmadı. Aslı Enver de Kerem Tunçeri ile bir ara ismi çıktı. Kerem Tunçeri basketçi ve ünlüler dünyasında, medyada e, çeşitli ilişkileriyle tanınan Kerem Tunçeri ile Birbirlerini tanıma sürecinde oldukları, henüz flört etmedikleri, birbirlerinin tanıma, birbirlerine güvenebilecekler mi, güvenemeyecekler mi tartma sürecinde olduklarını duyduk ama Kerem Tunçeri'nin yaptığı bazı kızlarla, kadınlarla ilişkilerde yaptığı bazı yanlışlar Aslı Enver'e ısrarla söylendi ve sakın bu kişiyle bir ilişkiye başlama, çok üzülürsün dendi. Aslı Enver Kerem Tunçeri ile birlikte olmaya, ilişki kurmaya e, niyetliydi iddialara göre, niyetliydi ancak vazgeçti ve Kerem Tunçeri ile aynı yolda yürümek istemedi, yürümedi de Aslı Enver. E, ve daha sonra onun karşısına, Aslı Enver'in karşısına uzun süre kimse çıkmadı. Hiç kimseyi hayatına sokmak istemedi Aslı Enver. Ee, ve bu şekilde ilişkisi devam ederken fanlarının aklında, fanlarının aklında hep e, acaba Murat Boz'la Aslı Enver yeniden barışacaklar mı? Barışırlar mı? Hep bu şekilde sorular geliyordu ve bize de soruyorlardı. iki bin on dokuzda ayrıldılar ya, e, iki bin on dokuzdan sonra büyük bir ümitle hanları, hayranları, fanları onların tekrar barışmasını bekledi. Yani Kerem Tunçeri falan olmayınca da tekrar barışmalarını bekledi Murat Boz'la. Hatta Murat Boz'la ikisi birbirlerini bir ara e, şu şekilde bir fotoğraf beğeniyor mesela Aslı Enver. Beyaz kalp koyuyor. Murat Boz da hem siyah hem beyaz kalp koyuyor e, post beğenirken. Bu şekilde hayranları bunlar barışmışlar, şifreleşiyorlar e, diye böyle iddialarda bulundular. Fan hesabını takip etti mesela Aslı Enver Murat Boz'un. Bu da barıştıkları şeklinde yorumlandı ama onlar hiçbir zaman barışmadılar. Murat Boz'la Aslı Enver iki bin on dokuz yılında ayrıldıktan sonra hiç barışmadılar. Ve kader Aslı Enver'in karşısına Sarp Batur isimli bir insanı çıkardı. Sarp Batur daha evvel başından bir evlilik geçmiş. Uzun süre evli kalmış. dokuz yıl evli kalmış bir insandı. Ve boşandıktan sonra da Aslı Enver'le tanıştı, karşılaştı. Aslı Enver'le Sarp Batur'un güzel bir birlikteliği olduğu iddia edildi.
Sarp Batur'un bir de bir çocuğu vardı. Güzel bir birlikteliği olduğu iddia ediliyordu Aslı Enver'le Sarp Batur'un. Hatta bazı Aslı Enver fanlarına göre bu ilişki evliliğe de giderdi. Ben pek ihtimal vermiyordum. Çünkü e, Sarp Batur'un dokuz sene evli kalıp da sonra evlenmek istemediğini, bir baş kim olursa olsun karşına çıkan kadın uzun süre evlenmeyi düşünmediğini duymuştum ve o yüzden pek ihtimal vermiyordum. Gerçi Aslı Enver'in yeri çok başka. Aslı Enver çok naif bir kadın ve e, hayatı paylaştı, paylaştığı insana e, kolaylıklar sunacak bir insan. Birlikte yolda yürürken, hayat yolunda yürürken insanın e, insanı üzmeyecek, yormayacak bir partner Aslı Enver. Bunu hep Murat Boz'la birlikteyken de onun naifliğini duyardık. Hatta Murat Boz evliliğe yanaşmadığı süre içinde Murat Boz'la Aslı Enver, Murat Boz evlenmeye yanaşmadığı için ayrıldılar. Aslı Enver anne olmak istiyordu. Bunun altını çizelim. Hatta bana gelen duyumlara göre İzmir'de bir kafeteryada otururken ikisi Aslı Enver Murat Boz'a, ya Murat bir çocuğumuz olsun, yani tamam evlenmeyelim ama bir çocuğumuz olsun diye e, öyle bir yumuşak bir şekilde bir yaklaşımda bulunduğu da benim kulağıma gelmişti. E, Murat Boz da tabii kariyer odaklı, iyi bir işi var, güzel bir e, kazancı var. O Ses Türkiye'den bahsediyorum. Yıllardır Acun'un en yakındaki arkadaşlarından biri, Acun Ilıcalı'nın, Türkiye'nin en ünlü televizyon patronunun en yakın arkadaşlarından biri ve işini de başarıyla yapıyor Murat Boz. Hem televizyonda hem şarkıcı olarak başarılı bir isim. Dolayısıyla kariyerinde ilerlerken e, yalnız olmak istiyor. Yani bir evliliğin sorumluluğunu, sorumluluğunu almak istemiyor. Elbette Murat Boz da zamanı gelince baba olmak isteyecektir. O zaman ne zaman mı? Herhalde birkaç yıl daha düşünmüyor. Düşünseydi zaten Aslı Enver'den ayrılmazdı. O kişi Aslı Enver olurdu. Ee, ve ilginçtir. Sarp Batur da Aslı Enver'in anne olmak istiyorum talebine kulaklarını tıkadı. O da e, Aslı Enver'le çocuk yapmayı istemedi. Çünkü zaten kendi çocuğu var. dokuz yıl evlenmiş ve evliliğe soğumuş, evlilikten soğumuş bir insan. Aslı Enver'in hiç şanssızlığı karşısına böyle bir insanın çıkmış olması ve Aslı Enver resti çekti. Resti çekti. Madem kendisiyle evlenmeyi düşünmüyor, vakit kaybetmek istemedi bir başka erkekle. E, onun gönül eğlencesi olmak istemedi. Aslı Enver e, kendisine çocuk verecek, hayatı birlikte kuracağı bir insanla evlenmek istiyor. E, birlikte olmak istiyor ve çekti gitti. Aslı Enver mutsuz olduğu zaman hep çeker gider. Mutsuz olduğu zaman hep seyahatlere gider Aslı Enver. Aslı Enver'in tarzı bu. Daha evvel yine Meksika'ya gitmişti. Meksika'da e, erkek kardeşi yaşıyor. Bir Meksikalı ile evli. Akın Enver. Bir Meksikalı güzel bir hanımla evli ve Lia, onların çocukları da var. Lia, bebekleri Lia. Aslı Enver onların yanına gitti. Meksika'ya deniz, güneş, e, kumsal. Meksika'da burada kış, orada hava hep yaz. E, ve kız kardeşiyle gitti, Anıl'la gitti. Orada yaklaşık bir ay tatil yaptı ve stresini attı. Türkiye'ye mutlu döndü Aslı Enver. Ee, şanssız kız. İlişkilerde şanssız bir kız Aslı Enver. Murat Boz'la barışır mı? İmkansız bir şey. İmkansız bir şey. Bitti o iş artık. Fanlar, hala bazı fanlar soruyorlar. Bilal abi e, ayrılmış Sarp Batur'dan, Aslı Enver Murat Boz'la barışır mı? Mümkün değil. Öyle bir şey olabilir mi? Mümkün değil. Ne Aslı Enver ister öyle bir şey, ne Murat Boz ister. Yaşandı bitti şarkılarda söylendiği gibi. O da öyle bir ilişkiydi, öyle bir aşktı. Peki, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.